Bir gün küçük bir kız bir şirketin kapısına gelir. Güvenlik görevlisi onu durdurur ve sorar: "Nereye gitmeye çalışıyorsun?" Kız nazikçe cevap verir: "Kardeşimi görmeye geldim. Onunla sadece buluşmak istiyorum." Güvenlik şaşkınlıkla sorar: "O senin kardeşin mi?" Kız cevap verir: "Evet, o benim kardeşim. Bu şirketin sahibi. Belki de başka birçok şirketin de." Güvenlik görevli alaycı bir şekilde der: "Senin gibi biri onun kardeşi olamaz. Kendine bir bak. Beni aptal mı sanıyorsun?" Kız sessizce ama kararlılıkla yanıtlar: "Hayır, Allah'a yemin ederim. O benim kardeşim." Güvenlik görevlisi sertleşir: "Hemen git, yoksa polisi çağırırım." Tam o sırada temizlikçi kadın gelir ve araya girer. "O sadece bir çocuk. Bırakın geçsin." Ancak güvenlik görevlisi daha da sinirlenir. "O bir çocuk değil, bir hırsız." Kız tekrar yalvarır. "Hayır abla, ben sadece kardeşimi görmek istiyorum." Güvenlik bağırır: "Defol buradan." Temizlikçi sakinlikle sorar: "Neden bu kadar sinirlisiniz?" Güvenlik görevli kibirle cevaplar: "Burada kuralları ben koyarım. O ise sokak kedisi gibi biri. Gitsin buradan." Kız ağlayarak uzaklaşır. Temizlikçi içinden bir şüpheyle söylenir: "Ya gerçekten patronun kız kardeşi ise?" Güvenlik öfkeyle karşılık verir: "Hayır, olamaz. Sen de haddini bil. Git tuvaleti temizle. Orada seni bekleyen bir sürpriz var." Temizlikçi kadının içi sızlar ve hemen kızın peşinden gider. Yanına yaklaşıp sorar: "Gerçekten patronun kardeşi misin?" Kız: "Evet, doğruyu söylüyorum." Temizlikçi kadın kararını verir. "Tamam, sana yardım edeceğim." O sırada patronun asistanı gelir ve temizlikçiyi azarlar. "Sen burada bu zavallı kızla mı duruyorsun?" Temizlikçi cevap verir: "O patronumuzun kardeşi olduğunu söylüyor." Asistan küçümseyerek bakar. "Kıyafetine baksana, bu bir şaka mı?" Kız: "Gerçeği söylüyorum, Allah şahidimdir." Asistan onu azarlar. "Sus, senin halin sanki sokakta yaşıyormuşsun gibi." Ardından cebinden birkaç bozuk para çıkarır ve yere fırlatarak kızı aşağılar. Temizlikçi sessizce kıza döner. "Seni içeri sokacağım, güvenliği oyalayacağım. Ben çağırınca gir." Kız minnetle cevap verir. "Teşekkür ederim abla. Allah senden razı olsun." Temizlikçi güvenliğe gider ve yalan söyler. "O kız yine içeri sızmış." Güvenlik: "Utanmaz şey, ben ona gününü göstereceğim." O sırada temizlikçi kızı gizlice içeri sokar. Bu esnada asistan patronun odasına girer. "Efendim, size bir şey sorabilir miyim?" Patron: "Evet, söyle." Asistan cilveli bir şekilde sorar. "Efendim, çok yakışıklısınız ve zekisiniz. Hiç benimle özel zaman geçirmeyi düşündünüz mü?" Patron şaşırır. "Utanmıyor musun? Benim eşim ve kızım var. Ben sadık bir eşim." Asistan: "Ama efendim, sadece birkaç dakikalığına." Patron ciddi bir şekilde cevap verir. "Bu tarz konuşmaları hoş karşılamıyorum." Tam o sırada küçük kız ve güvenlik görevlisi içeri girer. Güvenlik: "Sana içeri girmemeni söylemiştim." Patron şaşkınlıkla sorar. "Kardeşimi neden içeri almadınız?" Kız ağlayarak anlatır. "Abi, yengem sana bir şey söylememi istedi ama beni kıyafetim yüzünden içeri almadılar. Asistanın da beni aşağıladı." Patron öfkeyle güvenliğe döner. "Dış görünüşü yüzünden kardeşimi geri çevirdiğin için utanmalısın. Kovuldun." Güvenlik yalvarır. "Lütfen efendim, beni kovmayın." Asistan araya girer. "Ama efendim, ben eğitimliyim. Böyle bir şey yapmam." Patron sert bir şekilde karşılık verir. "Eğitim her şey değildir. Karakter daha önemlidir. Karakterin yoksa eğitim de bir anlam ifade etmez. Çık dışarı." Kız yerdeki bozuk paraları alır ve asistanın avucuna koyar. Patron kız kardeşine döner. "Beni affet kardeşim. Çok üzgünüm." Kız: "Eğer bu temizlikçi olmasaydı seni bugün göremezdim." Patron temizlikçiye dönerek der ki: "Teşekkür ederim. Gerçek bir insanlık gösterdin." Temizlikçi başını sallar. "Bu benim görevimdi efendim. Asla dış görünüşe göre yargılama."